Bu hafta çok ilginç bir konuyla karşınızdayız. Kayseri'de bulunan tarihi cami ve kümbetlerin taç kapılarında gizlenmiş olan ilginç şifreleri öğrenmek ister misiniz? Kayseri'de Selçuklu eserlerindeki taç kapılarda bulunan ve kendilerini mukarnaslar içine adeta gizlemiş, şifrelemiş olan insan, asker gibi silüetleri eminim hiç fark etmemişsinizdir. Mukarnaslar özellikle taç kapı ve mihraplarda geometrik ve mistik mimarisi ile İslami yapılarda geçiş bölgesini temsil eden kademeli çıkıntıların oluşturduğu bir bezeme çeşididir. Çoğu zaman bizler taç kapılardan içeri girerken mukarnas yüzeylerde adeta ışık gölge oyunu içerisinde gizlenen bu muhteşem tasvirlerin farkında bile değilizdir. Kayseri Çifte Medrese. Burada bir erkek başı betimlenmiştir. Kirpikleri, yuvarlak iri gözleri, ince uzun burnu, ağzı ve uzun yüz yapısına sahip durumdadır. Kayseri Hunat Hatun Camisi. Burada ise silüet şeklinde verilen bir arslan başı maskı dikkati çekmektedir. Kayseri Çifte Kümbet. Yedi sıradan oluşan mukarnas dizilerinin arasında bir erkek başı figürü betimlemesi yer alıyor. Başında iki kademe halinde düzenlenen başlığı yukarıya doğru daralıyor. Çekik gözleri, bıyıkları, badem biçimli ağzı ve sakalı ile Orta Asya tipi özelliğinde. İnsan figürünün altında iri gözleri, gagası ile bir hayvan başı figürü de belirlenebiliyor. Kayseri Hacı Kılıç Camisi ve Medresesi. Mukarnas dizilerinin arasında bir erkek başı figürü betimlemesi belirlenebiliyor. Başında iki kademe halinde düzenlenen başlığı yukarı doğru daralıyor. Çekik gözleri, bıyıkları, badem biçimli ağzı ve sakalı ile Orta Asya tiplerini hatırlatıyor. Bunun altında ise iri gözleri, sivri burnu ile cepheden verilen kartal veya şahin olabilecek kuş figürü betimlenerek insan ve hayvan figürü birlikte betimlenmiş olmalıdır. Kayseri Sahabiye Medresesi. Yedi sıradan oluşan mukarnas dizilerinde çörtenlerde rastladığımız figürlü benzeme anlayışına uygun olarak iki sıralı başlığı, çekik gözleri, ince uzun burnu ve sakalı ile bir erkek başı betimlenmiştir. Kayseri Döner Kümbet.
Burada taç kapıyı daha da önemli hale getiren yönü yine ışık gölge etkisi göz önüne alınarak yapılan bir insan figürüdür. Başında miğferi, çekik gözleri, bıyık ve sakalı ile Selçuklu insan betim özelliklerine uyuyor. Kayseri Ali Cafer Kümbeti. Burada ilk dört mukarnas dizisinde başında sarı, çekik gözleri ve sakalı ile bir insan başı figürü betimlenmiştir. Kayseri Alaca Kümbet. Taç kapıda beş sıralı mukarnas dizisinde çekik gözleri, burnu, ağzı ve başlığı ile yine bir insan yüzü belirlenebiliyor. Özellikle Selçuklu ve önceki dönemlere ait eserlerde Orta Asya yani Türkistan geleneğine bağlı olarak yapılarda insan, arslan, pars, geyik, umay gibi figürler sıklıkla kullanılırken Osmanlılardan itibaren dini hassasiyetlerle bu figürler ya tamamen yok olmuş ya da şekil değiştirerek çiçek motiflerine dönüşmüşlerdir.
Şimdi tüm bu bilgiler ışığında artık taç kapıların altından geçerken başınızı kaldırıp dikkatlice baktığınızda tarihin derinliklerinden sizleri gözetleyenlerin olduğunu, sizlerle göz göze gelebilmek için çırpınanların bulunduğunu göreceksiniz.